Türk Kızılay ve İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği'ne üye otuz yedi sivil toplum kuruluşu Gazze için bir araya geldi. Güç birliği yapılarak aynı ve nakdi yardım çağrısında bulunuldu.
Şunu düşünmesin. Ya haberlerde şunu duyuyoruz. Yardım ulaşamıyormuş. Hayır. O, o yardımlar toplandıkça o kapı açılacak.
Sivil toplum kuruluşları Gazze için bir araya geldi. Ayni ve nakdi yardım çağrıları yapıldı. Türk Kızılay ve İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği'ne üye otuz yedi sivil toplum kuruluşu Filistin halkına destek olmak için toplandı. Gerçekleştirilen basın toplantısında Türk Kızılay Genel Müdürü Doktor İbrahim Altan ve İ D S B Genel Sekreteri Eyüp Akbal konuşma yaptı.
Çok sayıda sivil toplum kuruluşuyla bir beraber sivil dayanışmayı temin amacıyla kurulan İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği, kısa adıyla İ D S B, İnsani Yardım Platformu ekseninde Kızılay Koordinasyonu'yla Gazze için bugün ortak bir yardım kampanyasını başlatıyoruz.
Yapılan basın açıklamasında özellikle nakdi yardımların yapılmasına dikkat çekildi.
En önemli şey insani yardım koridorunun açılması. Bir an önce kapının açılıp insani yardımlara izin verilmesi, e, insani yardımların e, toparlanması için de e, acil, hızlı hareket için bütün kuruluşların bağışçıları nakdi olarak yardım yaparlarsa biz acilen Mısır'dan yardımları alıp e, Gazze'ye götürme imkanımız var.
Peki Gazze'ye yardım yapmak isteyenler bu yardımları nasıl yapabilir?
Bizim e, muhataplarımızın hepsinin e, yardım yaptığı kuruluşlar var. Kızılay'ın bağışçıları var, diğer kuruluşlarımızın bağışçıları var. E, kendi e, sürekli bağış yaptıkları kurumlarla irtibata geçsinler. E, Kızılay'a bağış yapmak isteyenler web sitemizden bilgileri alabilirler.